Başka bir bölümden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore'un ikinci bölümünü çekeceğiz. İlk bölümde neler yaptık hemen kısa bir özet geçeyim. Küçük bir baraka yaptık kendimize, ev yani. Şurada küçük bir köylü barakası yaptık. Evin içi boş. Daha şöyle şuraları falan dolduracağız. Klasik eşyalarımız var. Etrafta gezdik. Güzel bir köy bulduk. Köyün yanına yerleştik böyle. Küçük bir baraka ve köylü şey yaptık dediğim gibi. Yolda bulduğumuz bambuları da ben buraya ektim. Yolda topladığımız şeker kamışlarını şuraya ektim arkadaşlar, işimize yarayacaklar diye. Şimdi hemen hiç sizi bekletmeden olaya girişelim. Biraz zümrüt kasmamız lazım. Bu bölümde köylüler ve madencilikle ilgileneceğiz. Zümrüt için de bize çubuk lazım gördüğünüz üzere. O yüzden bayağı bir odun toplamayı düşünüyorum. Ardından köyleri uzağa taşımak için bir ray sistemi yapıp etraftaki iron golemleri kestim. Örs yaptım. Yeniden iron golem kesmeye devam ettim. İnekleri besledim ve kaçan bir köylüyü tekneye hapsettim. Geçen bölümde ektiğimiz şeker kamışlarını topladım. Ve köylülerle büyü alışveriş yapabilmek için 3 tane kürsü yaptım. Ardından köylülerle kürsü alışverişini yapabilmek için köylüleri biraz uzağa taşıdım. Sonra da hepimizin bildiği üzere kürsüyü koy kır koy kır yapa yapa istediğimiz büyüleri çıkartmaya çalıştım.
2,000 years later.
Arkadaşlar sonunda düzgün bir şey buldum. Sonunda. 16 dakikadır yaklaşık böyle vur kır vur kır yapıyorum şuna. Baltam kırıldı artık. Sonunda düzgün bir büyü çıktı ya. Hemen gideyim de kitap alıp geleyim.
Burada da köylüyü getirdiğim mekanizmayı bozmadan yine köylüyü evime gönderecek bir mekanizma kuruyorum.
Bu bitsin direkt sonra çekeceğim.
Kırılmaz güç.
Seninkini at.
Tekrardan aynı şekilde kırılmaz güç dışında bir büyü bulmak için başka bir köylü götürüyorum. Ve yine Iron Golem.
5 years later.
Arkadaşlar verimlilik 4 verdi. 51 zümrüte. Yani şimdi 4 yeterli aslında, şu an daha fazlasına ihtiyacım yok. Bunu alabiliriz. Arkadaşlar ben dedim ki şimdi biz zaten servet arayacağız. Servet ararken bu kalsın. Verimlilik 4'ü 43'e mi ne satıyordu ya, 51'e mi ne? Onu ararken yine verimlilik 4 çıktı. 23'e bu sefer bu kalsın. Bunu değiştireceğim şimdi servet bulana kadar. Daha iyisi çıkarsa yine kalacak. Böylesi daha mantıklı. Arkadaşlar servet 3'te 40'a bulduk. Ben daha fazla uğraşmak istemiyorum yani. Bu yeterli şu an. 40'a bunu alırız. 23'e bunu alırız. Tam yetiyor sanırım. Bir tane bundan. Bir tane de bundan. Aynen öyle. Şimdi bunları yerlerine gönderelim.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi benim bunların hepsini bir kazmaya basmam lazım. Şu an diamond'ım yok, o yüzden demire basacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir kitapları birleştireceğiz. Şöyle 5, ucuzdan başlamak lazım. 4. 2 2 verimliliği birleştirelim diyeceğim. Neyse. Şöyle serbest kırılmazlık. 17 level istiyor arkadaşlar. 17. 17 level oluruz. Nasıl oluruz? Ticaret yapacağız. Ticaret yaptıkça arkadaşlar okçu köylü bize bayağı bir XP veriyor. O an zaten çıkan Iron Golem'leri de keselim o ara. Birazcık zırh falan da yaparız. Daha güzel olur. Bu da tamam. 17 level olduk arkadaşlar sonuncuyla beraber. Şimdi şunları birleştirelim. Hadi bakalım. 17 level'ımızı da verdik. Mükemmel bir demir kazmamız oldu artık. Arkadaşlar şimdi kazmamız dolduğuna göre artık madene gidebiliriz. Ama işte madene gitmeden önce biraz daha Iron Golem kesip biraz daha demir toplamak istiyorum. Çünkü zırh yapacağım. Zırhsız gitmek istemiyorum. Bir de kalkan. 16 zümrütümüz daha oldu arkadaşlar. 19 demirimiz oldu. Bakalım neler yapabiliyoruz. Bir chest plate yapalım. Bir de ayakkabı. Bir kaskımız eksik. Bir de kalkan yapmamız lazım. Biraz daha. 2-3 tane daha Iron Golem keselim o zaman. <coughs> Son bir Iron Golem arkadaşlar. Kask ve kalkan için 3 tane daha lazım. Arkadaşlar ocağımda 3 tane demir kalmış ya. Ben şu pişirmeye koymuştum ya. Bunlarla beraber tam yetecek o zaman. Ben de gittim zaten şeyden odun topladım köyden. Kalkan için. Şöyle bir kalkan, şöyle bir de kask yapalım ve tamı tamına yetmiş bulunmakta şu anda. Şimdi arkadaşlar yanımıza giderken bir kese alalım. Yemeğimiz bol bol var. Baltamız kırılacak, o yüzden yanımıza şöyle iki çubuk almak istiyorum. Bir tane demir alayım. Kırılırsa yaparız bir tane daha. Şimdilik bu kadar malzeme yeterli diye düşünüyorum. Hadi yavaştan gidelim o zaman. Bir maden arayalım etrafta, maden girişi.
Arkadaşlar yeryüzünde şöyle demir buldum, uzaktan geldim bakalım. Serveti verimli kazmamız ne kadar çıkacak? 2 mi? Ay bahtımıza ben. Arkadaşlar şurada yukarıda bir de zümrüt gördüm. Bir de ona bakalım bakalım. Oradan kaç çıkacak şansımıza. Şurada da var. Bunları alalım. Bir tane, evet. Şu anda servetin hiçbir yararını göremiyorum hala. Yine bir tane, evet. Acaba ben bozuk mu yaptım kazmayı? Ne yapayım? Kömürleri de alalım arkadaşlar çünkü bize meşale lazım. Arkadaşlar istemeden maden buldum. Ama şu an hemen gitmeyeceğim. Bir çubuk alacağım. Çünkü meşale lazım. Önümüzü görmüyoruz. Bu kadar meşale yeterli olacaktır arkadaşlar büyük ihtimal. Ve bu arada o kadar demirden gördüğünüzde 26 tane demirimiz oldu hemen. 23 tane çıkmış pardon. Yani servetin işe yaradığını görüyoruz tabii ki zümrütte falan yaramasa da. Oo, lava pit bulduk arkadaşlar, çok güzel. Aynı zamanda bir nine chef bulduk. Şuraya da bir ışık. Arkadaşlar bizim o spawnları kırmamız lazım ama şöyle. Altın ve ray bulduk.
Arkadaşlar demir kazıyordum, arkasında elmas çıktı lan. O an 4 tane. Oh my gosh. 8 tane kırdım, 15 geldi, güzel. Bir tane de şurada var. Devam. Oo, 2 tane burada var. Ah. Gene ölüyorduk arkadaşlar ya. 18 tane oldu. Güzel. <coughs> Evet arkadaşlar, tüm madenimi bitirdim sonunda. Ölümler atlattım. Kazmamın canı fullledim ölsün de tabii ki falan filan. Elmasları yaptım. Tüm bu maden arayışımızın sonunda elimizde geçen maden bu kadar. Gayet güzel bir maden elde etmişiz. Şimdi demirleri pişirelim. Pişmelerini bekleyelim. Onlar pişerken ben de biraz odun toplayayım.
Arkadaşlar evet. Şimdi ben zaten az önce de gördüğünüz üzere madenimi yaptım. Odunumu topladım ve büyük kitaplarını aldım. Şimdi bunlarla güzel bir balta ve kazma yapmak istiyorum şahsen. Aynı zamanda bir kılıç. Ama öncesinde bize XP gerekecek. Hem de bayağı bir XP gerekecek. Bundan dolayı bir mob farmı yapasım var ufaktan. Mob farmından önce ama bir de işte bizim Nether'a gitmemiz lazım. Çünkü Nether'daki kuvarsa ihtiyacım var karşılaştırıcı yapmak için. O yüzden şuraya bir Nether portalı açacağım. Portalı yaptım. Bize altından bir eşya lazım. Onun için altından bir de şöyle ayakkabı yapalım. Saldırmasın diye piglinler. Yemeğim de var. Hadi arkadaşlar o zaman bir Nether'a gidelim bakalım nasıl bir yerde doğmuşuz. Evet. Arkadaşlar ben kuvars için geldim. Gelmişken birazcık maden yapalım sadece o kadar.
Nether gezimizden arkadaşlar bunları topladık. Kemik tozunu bir nano farm için topladım. Bu buğday büyütmek için veya havuç mavuç. Bunlardan da altın havuç falan yaparız. Altınları çeviririz. Şöyle çevirelim hatta. 42 altın gayet güzel. Kuvarsları hiç çeviremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bize kuvars şeklinde lazımlar. Şimdilik olduğu gibi koyacağım. Şimdi arkadaşlar ben şu tarafa bir nano farm yapmak istiyorum. Hem köylülerin ekmeği hem de bunların samanı için. Nano farm için bize gerekenler de arkadaşlar bir piston, bir gözlemci, biraz redstone, bir de fırlatıcılar. 3 tane fırlatıcı. O itemleri halledelim. Şimdi o itemleri yapacağım. Evet arkadaşlar, gerekli malzemeleri topladım. 3 fırlatıcı, bir gözlemci, bir piston, biraz redstone ve yapacağınız blok artık her neyse. Ben soğuk meşe tahtasında yapmak istiyorum çünkü <laughs> bloğu çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken ilk başta tabii ki bir su da almayı unuttum. Bir de onlar var. Su ve çapa fix zaten. Ben onları niye unuttum bilmiyorum. Şöyle hemen bir su ve bir çapa da alalım. Tamam. Şimdi bir de bu ikisi arkadaşlar. Şimdi arkadaş yapacağınız yerin ilk başta bir tane şöyle kazıyorsunuz ve buraya su koyuyorsunuz. Suyun önüne de yani suyun herhangi bir yerine böyle koyabilirsiniz. Ardından bu ektiğiniz alanın 3 tarafına bir fırlatıcıları koyuyorsunuz. 1, 2 ve 3. Tamamdır. Arkadaşlar ardından şu sol köşeye bir tane redstone koyuyorsunuz. Bunun sonrasında da bunun üzerine bunun algılayacak bir şekilde bir gözlemci koymanız lazım. O da nasıl olur? Böyle aşağı bakarak. Tamam. Sonra da şuraya, buraya doğru bakan bir piston. Bu kadar. Buraları da artık destek bloklarıyla kapatıyoruz. Ve şuraları redstone'luyoruz. Farm bu kadar arkadaşlar. Şuraya bir de şalter atmamız lazım. Bir de yarım basamak koyarsanız daha da güzel durur. Basamağım var. Şalterimiz yok. Yapalım hemen bir tane şurada. Bir tane de şalter yapalım.
Farm bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunu çalıştırdığımda bu gördüğünüz üzere bu şekilde ileri geri yapacak. Ben de elime alacağım artık malzememi ve buraya yazdıracağım. Şimdi mantık çok basit, zaten göstereceğim size şimdi. Herhangi bir elimde var mıymış? Varmış buğday tohumu. Biraz daha alayım ama bir tane yetmeyebilir. Aynen 35 tane varmış. Ben buğday mı, patatesim var, havucum yok. Havuç yapamıyoruz. Tamam, buğday yetiştirelim. Buğdayları aldım arkadaşlar. Kemik tozlarımızı da yerleştirelim. Klasik farm zaten. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar elinize tohum alıyorsunuz. Çalıştırıyorsunuz. Ve böyle. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hemen kısa bir sürede bir sürü saman buğday kastık. Hemen onlarla da şunları <laughs> besleyelim. Baltamızı onarımla basalım arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel. Artık bununla bir şeyler öldüğümüzde can da olacak. Ve ineklerin birazını keselim çünkü çok fazla oldular. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar yeterli. Bu bölüm neler yaptık hemen kısa bir özet geçeyim. Nano farm yaptık. Nano farm malzemeni topladık. Köylülerimize güzel meslekler verdik. Güzel büyüler aldık. Bu kazmayı ve baltayı yaptık. Bir sürü elmas sete geçtik. Nether'a gittik. İneklerimizi büyüttük falan. Genel bir gelişim yaşattık. Diğer bölümde de işte mob farmını yaparsak daha bir rahatlayacağız. Tüm zırhımıza falan büyü basarız. Ardından köylülerimizi kahraman oluruz falan. Şimdi spoiler vermeyeyim size. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız çok sevinirim. Ben Kaçan Z.